Merhaba arkadaşlar, eee canauditore kanalına hoş geldiniz. Bugün bir phasmaphobia videosu çekiyoruz Hasan'la, fakat şöyle bir detay var. Bu sefer videoyu ben çekemeyeceğim çünkü benim bilgisayarım kaldırmıyor. Hasan da eee, yardım etmeye razı oldu. Kendisi çek- çekti ve onun bakış açısıyla izleyeceksiniz. Eee, sadece bu kadar diyeceklerim. İyi eğlenceler şimdiden. Beğenip abone olursanız çok fa- ne, ne, bir şey bir şeyler olur yani. Güzel olur. Teşekkürler.
Dokunma bana. Lan oğlum bak. Dur bir orada. Bir orada duracaksın önce. Tamam mı? Tut hadi yakala. Hazır mısın? Ah fuck, bir dakika. Hıh. Kobe. Can. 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 Kanka iyi misin? İyi misin kanka? As. Ya Yiğit.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
Atamadım. Nice. Os. İyiyim. Gitme, gitme.
Hasan arkadaşlar kendisi V R'dan oynuyor. Bu gerizekalı gibi görünmesini anlayabilirsiniz.
Şu an Matrix'teyim, haberiniz olsun.
Bak bak şuna bak.
Matrix mi?
Evet, baksana anlayacağım.
Bak arkana bak be.
Bilmediğimiz terimler kullanmayalım.
<laughs> Alright,
Ah dur, V R
Neyse.
grandpa.
gözlüğü kırdım galiba, dur. Heh, tamam kırmamışım.
Hadi ready.
Hey, geldim.
Ayo, what's good?
Hey, what's good? Can sen misin bu?
Evet.
Dur suratına dokunacağım. Hello my child. <laughs> Please come in. <laughs> This is your special room. Goodbye.
Bana bak, şunu yap bak. Buradayım. Bana yapsana bir.
Hah.
Şunu yap.
Ne yapayım? Kanka onu ben belimi mi kırayım ne?
Geriye doğru, geriye doğru.
<gasps>
<laughs>
Ah sırtım.
Kanka profesyonelde de söylemezsin adını ya.
Pardon.
Ben açtım.
Ah dur.
Susan Anderson, I, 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 I need you. We need you to talk.
Yapma.
Bruh. Oğlum bak burada hazırlanma süresi yok. Direkt eve girer girmez öldürmeye başlayabiliyor.
Doğru ya, direkt hunt yapabiliyor değil mi?
Evet.
Oha, I- bilmiyordum bunu ben.
Hı. O zaman susacaksın aga.
Hasan.
E M F reading yok. Ne var, neredesin?
Aşağıya iniyorum ben.
Tamam dur, yalnız gitme, geliyorum ben de E M F reading.
Kolay gelsin.
Hey yo, what's good, what's good, what's good? Ne yapıyorsunuz lan?
Şşş, korkuyorum, sus.
Burada bir şey yok arkadaşlar. Neyse, let's get out.
Basement clear. Lan yapma onu. Ha, ha dur yapma. Ha, <laughs> bütün her şey yere bak. Yanlış.
<laughs>
Oğlum kullanmayı bil. O zaman elimdeki şeyin olması düzgün değil. Çünkü bir elimin boş olması gerek hep. O zaman flashlight'ı belime koyayım. Hey, how you doing?
Kardeşim doğalgazımız sıkıntısız çalışmaktadır.
Üst katta büyük ihtimal.
Var mıydı o bilmiyorum ki.
Kanka hayaletin odasını arıyoruz. Eğer tuvalete değilse kirli suya uğraşmaya gerek yok zaten.
Evet, kirli su da demişti.
Ama para o da yani.
Ölmeye değer mi?
E para.
Tamam lan, sen çekeceksin o zaman fotoğrafını.
Tamam, kamera var, çekeriz.
<laughs>
Temiz mi o?
Yok, hiçbir yer ondan düşük değil.
Temiz.
E M F reading de yok. Hı, tamam.
Bu iki board'u buldunuz mu?
Oo, gaming laptop, I see. Pardon, laptop değilmiş, desktop'muş.
Nice one.
Nice.
Give us a sign.
Shy mı bu arada?
Hayır değil.
Yalnız hiçbir yerde E M F reading de yok.
Basement olabilir mi?
Neye bak.
Basement'a baktık, orada E M F yoktu.
Basement'a baktık, yoktu.
Ama temperature'lara bakamadık.
Lafı değişmiyor.
Temperature'lara bakamadık ama basement'ta.
Hipnotizma, hipnotizma.
Arkadaşlar İzmir Havalimanı'na iki taksi lazım.
To radio check. Ah, ah, no, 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 no. Oh. Aa, yanımdan geçti. Arkadaşlar Ceren öldü.
Ceren öldü.
Onu kim açtı?
Girsene içeri.
Video kamera koy. Yok, on dokuz derece yine.
E M F reading de yok. Su temiz mi burada da?
Oğlum bu ne?
Oh, oh. Can, close the door. Şşş.
Yüzde yüz alt katta ya.
Geçti.
Neyse abi, bunu da atlatmış olduk.
Emin misin atlattığımıza? Çünkü ben altıma ettim galiba. İşte bak ben tam burada duruyordum, tamam mı? Flashlight şey yapmaya başladı. Böyle tam geçti. Yanımdan böyle. Bak bu taraflardan geldi. Bu odadan falan galiba.
Kanka ya burası ya şurada garajda ya da bakalım.
Buraların bir yerde olması gerek. Çünkü Ghost bu taraftan geldiğine yüzde yüz eminim. Bu taraflardan. Ama basement'tan da çıkmış olabilir. Ama basement'ta bir şey görmedik ama.
Koridora çok hızlı geldi diyor Ceren.
Aynen. As.
Aklını sıyıracağım.
Şşş.
Vaha harbiden.
Şşş. Shut the fuck up.
Ne oldu lan? Kim?
Kanka Can öldü.
Çık aç çık abi.
Mutfaktaki tuvaletteydik. Neredesin sen şu an?
Kanka evin çıkış kapısının önündeyim.
Yalnız insurance var mı bu oyunda?
Hayır yok.
Yazık oldu. Bir domalarak öldü bir de, yazık oldu buna.
Yok oğlum. Derece merece yok. Ben kamera getiriyorum, kamera kuracağım. Ya da kaçalım mı direkt, ne yapalım?
Kanka kamera kuralım. Bir de U V flashlight bulalım. U V flashlight.
Tamam.
Uuuu. Bak, you look at your sanity. Kafayı sıyırmışsın abi, bitmişsin sen.
Bakayım. Oha ben ölmüşüm yalnız. iki, iki, sıfır. Ee, sanity'miz yok.
Harbiden bu ne ya? Oğlum ya bak koridorda spamlanıyor. Direkt ölürüz.
Harbi ha.
Susan.
Kapılara falan bakalım. Kapılarda fazla oluyor galiba şey. El izleri falan. O, okey.
Siz nerede saklanmıştınız? Oranın şeyinde olabilir belki.
Ee, mutfağın tuvaletinde. Mutfağın niye tuvaleti var ki? Hayır, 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 hayır.
I died for your sins.
She's got a sickle.
Can götünü sunuyor hayalete.
Aşağıya iniyor mu? Kayboldu. Gitti.
Oh, what? E M F reader?
O! O!
Alt kat, alt kat, alt katın girişi. üç.
Yüzde kaç? Üç mü?
üç.
Kanka Devs'te oda.
Alt katın tam girişinde. Bu oda, bu oda, bu oda. Hayır, burası olmuyor.
Basement mı?
Basement'ın girişinde alıyordum. Şu an onu da almıyorum. Galiba basement değil de şurası galiba.
Kanka büyük ihtimal yanından
Da şurada niye olsun ki bir ghost?
oraya ben yarım saat baktım ya oradaki ısı sıcaklığa.
Canın bedenini bu tarafta buldum. Bir daha mı baksak acaba? Termometre var mı?
Var şu an bakıyorum da. Kanka gel gidelim, yok.
Fucking amateurs abi.
Vallahi hiçbir yerde evidence evidence.
Kanka resmi aldık bence yeterli ya.
Evet, bence de hadi görüşürüz abi. Biz işimizi yaptık.
Paralar hadi.
Let's go, let's go.
Öldüğünüz için özür dilerim.
Shut the fuck up.
<laughs>
Radio check. Radyom benim barda çalışmıyor mu? Dur ben de geleyim. Buraya tırmanamıyorum bazen.
Ben Demon dedim.
Niye tırmanamıyorum buraya? Tamam tırmandım.
Let's go, let's go, let's go.
Gidiyoruz.
Mission failed. We'll get them next time.
Asylum mu burası yoksa?
High school.
James Brownstone High School.
Bordoman dolu siz. Neyse.
Oo. Can. Can bana bak. Uuu. Ghost Story.
Kenneth Davis, Hasan burada. Um,
Ah dur, termometreye attım yanlışlıkla. Goodbye Can. Can. Delikten kafamı görüyor musun? Hello. Hey Can. Yüce İsa sizi kutsasın. Gel bir. Gidelim.
ama İsa'nın gücünü hissediyorum kanlarım kanımda. Damar.
Ses. Aa.
Geçti mi? Geçmiş. Ee, belki benim...
Hayır.
Geçmedi mi?
Geçmedi.
Ah, ah! Birileri öldü. Birileri öldü yan odada. Belki benim flashlight'ı bulabilir misin? Ben kaybettim de. Göremiyorum şu an hiçbir şey.
Kanka bulayım.
Ceren yanında yamuldu arkadaşlar.
Burada.
Hah, burada burada.
Burada.
Ee, can you repeat that?
R I P.
Neredesiniz lan? Ha.
Ceren dışarıda mıydı öldüğünde? Yani odaların birinde değil miydi?
Bir, ben Ceren dolabın yanındaydık ikimiz.
Koridordaymış.
Evet.
As.
Burada da normal sıcak.
Crucifix'i çıkar. Nasıl inliyor?
Oğlum.
<laughs>
Benim sesim değil ki o.
The fuck up. Kimin flash'ı açık hala abi?
Sorry.
<laughs>
Shut up. Oğlum öleceğiz. Kanka götünü suratından çeker misin pardon. As yine mi lan?
Sun getting aroused.
Shut the fuck up. Altıma sıçıyorum burada oğlum. Nefes alıyorum oğlum, ne arousal. Sus, sağımdan ayak sesleri geliyor. Sus amına tamam geçti.
Gelsenize bir abi, bir şeye bakmam lazım ya.
Kanka dibimden ayak sesleri geliyor. Nasıl nefes nefes zorla nefes alıyorum oğlum burada. <laughs> Berke sen misin o?
Net, network.
Can sağına bak, Berke sağında. Lan. Um. Aa. Client timeout. Disconnect yedim. Can orada mısın? Ha.
Ya.
Disconnect yedim oyundan yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil de yani server attı.